Merhaba arkadaşlar. Bugün un kurdu üretimi ve beslemesi hakkında size biraz video yardımıyla bilgiler vermek istiyorum. Şimdi elimde ufak bir un kurdu kolonisi görülmektedir. Bunu nasıl besler üretiriz? Bu canlılar birçok tarantula türü olsun ya da akrep veya sürüngen olsun. Onlar için önemli bir besin unsuru ve çok kolay bulunan, üretilen canlılar. Onun için oldukça basit bir yolla üretiliyorlar. Şimdi bize gereken şeyler, birincisi bu hayvanları muhafaza edeceğimiz bir plastik saklama kabı. Gördüğünüz gibi ufak bir saklama kabında tutuyorum ve mat bir saklama kabı, yani şeffaf değil, ışığı görmemesi için, karanlık olması için ortalık. Tabii bu saklama kabının içine bir hava girmesi lazım. Havalandırma olması lazım içeride hayvanlar için. Bunun için de kabın yan çeperlerine gördüğünüz gibi delikler açıyoruz. Aynı şekilde diğer yan tarafta da gördüğünüz gibi delikler mevcut. Aynı şekilde kapağımızı da birçok böyle delik açarak içeriye havanın kolayca girmesini, sirkülasyonu sağlanmasını sağlıyoruz. İkinci olarak bu kabımıza yatak malzemesi olarak hem yatak olması açısından hem de un kurtlarımızın beslenmesi açısından zemine un çeşitlerinden, bazı un çeşitlerinden karma yapabiliriz. Mesela kepek unu, çavdar unu, yulaf ezmesi gibi unlardan, hatta mısır unu da dahil. Gördüğünüz gibi zemine 2-3 santim yükseklikte seriyoruz. Un kurtları bu unun içinde hem besleniyorlar hem de gelişiyorlar. Üçüncü olarak un kurtlarının tırmanabilmesi için, üzerine yumurta bırakabilmesi için, rahat hareket edebilmesi için, unun üstüne ters düştüklerinde tekrar tutunup kalkabilmeleri için, biraz daha doğal ortam gibi görünmesi için bu basit bir yumurta kolisi parçasını içine koyuyoruz. Üçüncü olarak tabii ki bu canlılar sadece besin değil, nem ve su da lazım. Bunu bu unun içine su koyarak veya su kabı koyarak sağlayamayız. Bunu bir patates parçası koyarak sağlıyoruz. Bakın üstünde var gördüğünüz gibi. Bu patates parçasında hayvanlar suyunu emerek su ihtiyaçlarını, nem ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu patates parçasındaki nem ayrıca içeride buharlaşarak içerinin de nemini sağlıyor ki bu hayvanlar gelişirken de tarantulalar gibi kabuk atarak gelişiyorlar ve kabuk atma süreçlerinde ısı ve nem önemli. Bu patates de hem Susuzluk ihtiyaçları için hem de içeride kabuk atıp gelişmeleri için nem ihtiyaçları için önemli. Bu patatesi 2-3 günde bir, en az 2-3 günde bir değiştirmemiz şart. Çünkü patates gördüğünüz gibi bozulmaya başlıyor. Artık suyunu da kaybediyor. Kuruyor ve mayta gibi zararlı parazitlerin oluşumuna yol açıyor. Elimde gördüğünüz gibi başka bir patates parçası var. Daha yeni kestim. Taze. Birazdan eskiyi alıp yeniyi koyacağım. Böylece daha hijyenik olacak. Alttaki yatak malzemesi olan unu da 2-3 haftada bir eleyerek yeni unla değiştirirsek daha sağlıklı olabilir. Çünkü alttaki un artık zamanla verimsizleşmeye başlıyor. Çünkü hayvanlar onu yedikçe pislikleriyle karışıyor ve verim düşüyor. Gördüğünüz gibi rengi de unun biraz değişmiş vaziyette. Yeni bir unla değiştirmemiz lazım. Bu 3 haftalık falan periyotlarla olabilir. Şimdi bu hayvanların gelişimine gelince nem ve ısıya göre çabuk gelişirler. Soğukta kurt olarak uzun süre kalabilirler. İlk olarak yumurta olurlar. Daha sonra işte bu gördüğünüz şekilde kurt evreye geçerler. Daha sonra kurt evreden sonra işte elimin diğer tarafında bulunan beyaz olan pupa dediğimiz evreye geçerler. Bakın gördüğünüz gibi pupa da hareket ediyor. Ama hareket etmesine rağmen yürüyemiyor. Kurt evresi, pupa evresi ve son olarak böcek evresine geçiyorlar. Böcek evresi de işte elimde gördüğünüz gibi böcek evresinden örnek bir un kurdu böceği var. En son evre bu. Bu evrede de çiftleşip tekrar yumurtlayıp aynı döngü devam ediyor. Gördüğünüz üzere bu canlıları sıcak ve nem daha hızlı geliştirip büyütüp çoğaltıyor. Tabii ki böcek evresinde genelde yem olarak kullanmıyoruz. Ufak ve verimsiz oluyorlar. Kurt evresi daha verimli oluyor. Uzun süreli kurt evresinde kalmalarını istiyorsak fazla nem ve ısı vermememiz lazım. Böylece un kurdu evresinde daha çok kalırlar. Ama üretmek ve çoğaltmak istiyorsak ısı ve nem önemli. Ben genelde pupaları hareketsiz ve kendilerini koruyamadıkları için böceklerle ve kurtlarıyla aynı kapta değil, şurada gördüğünüz gibi ayrı bir kaba alıyorum. Bakın açıyorum kabı. Burada ayrı bir nemli bir kapta. Bakın bazıları pupa evreden böcek evreye geçmiş. Onları birazdan un kurtlarının olduğu kaba göndereceğim. Bakın bir tanesi bembeyaz, daha yeni pupa evresinden geçmiş. Böyle daha güvenli oluyor. Çünkü ayırmadığım zaman pupaları kurtların nem için ya da acıktıkları için yediklerini çok tanık oldum. Bu şekil böcek evreye daha kolay geçirmiş, daha sağlıklı geçirmiş oluyorum. Yardımcı olabildiysem ne ala, iyi günler arkadaşlar.